Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah arkadaşlar. Bugün seçimle alakalı konuşacağız. Bu videoda herhangi bir taraf tuttuğum veya herhangi bir tarafla alakalı bir söz söylediğim yok. Kur'an-ı Kerim ve hadislerin söylediği sözler ve o sözlerden çıkardığım yorumlar. Seçim demokratik ülkelerde olan ve değişmeyen bir gerçektir. Seçime giderken kendi özgür irademizi bir başkasının eline teslim etmemeli, kendimizin doğru olduğuna inandığı ve tuttuğu tarafı araştırması gerektiği su geçirmez bir gerçektir. İradenin özgürlüğü ile insan imanını ve hayatını yaşayabilir. Kendi iradesi bir başkasının eline geçmiş bir kişi ne ibadetini Allah için yapabilir ne de hayatını Allah için yaşayarak geçirebilir. Kendi iradesini nereye bağladıysa orası için ibadet eder ve orası için hayatını yaşar. Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki Allah, Allah'tan başkasına sakın kulluk etmeyin. Ben sizin gelecek hesap gününde korkunç bir azaba uğramanızdan korkuyorum. Seçimde hem İslam alemi için hem de Darul Harp için çok önem arz ediyor. Hayatta yaptığımız en küçük şeyden bile sorguya çekilecekken sakın oy kullandığınız taraftan dolayı kendinizi sorguya çekilmeyecek sanmayın. Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki, istediğinizi yapın ancak bilin ki Allah yaptıklarınızı görmektedir. Seçimlerde kendi liderimizi, kendi önderimizi seçeceğiz. Bakalım İslam bu konuda bizlere neler söylüyor. Hazreti Ömer'in haber verdiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Önderlerinizin en hayırlısı ve en şerlilerini size haber vereyim mi? Sizin kendilerini sevdiğinizde sizi seven, siz kendilerini dua ettiğinizde size dua eden liderleriniz en hayırlılarıdır. Siz kendilerini sevmediğinizde sizi sevmeyen, siz kendilerine lanet ettiğinizde size lanet eden önderler de liderlerinizin en kötüleridir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Benden sonra namazı öldüren önderler olacak. Bu gibi hadisler ile Peygamber Efendimiz bize önderlerimiz ve liderlerimiz ile ilgili bilgi veriyor ve bizi aydınlatıyor. Bir ayetinde de Allah şöyle buyuruyor. Allah'ın mescitlerinde Allah'ın adının anılmamasına engel olan ve onların harap olmasına çalışandan daha zalim kim vardır? Bunların onlara korka korka girmeleri gerekir. Başka türlü girmeye hakları yoktur. Bunlar için dünyada rezillik, ahirette de büyük bir azap vardır. Bunlar bir İslam beldesinde yaşayan insanların önderliğini yapacak insanlar için bir ders niteliğindedir. Bizler de bu hadis ve ayetlerden ders çıkartıp ona göre liderimizi, bizi yönetecek insanı seçmemiz gerekiyor. Bir lider sadece İslam'a ve Müslümanlara mı iyi olması gerekiyor? Hayır. Hem kendisine hem ailesine hem de bütün mazlumlara karşı iyilik ve merhamet göstermesi gerekiyor. Adaletli olması, hak yememesi, zalim olmaması, hayırlı bir kişi olması gerekiyor. Bu konularla ilgili ayetler de şu şekilde. Adalet ile ilgili olan ayetler.
Ey iman edenler! Kendiniz, anneniz, babanız ve yakınlarınız aleyhine bile olsa Allah için şahitler olarak adaleti ayakta tutun. Onlar ister zengin olsun, ister fakir olsun. Çünkü Allah onlara daha yakındır. Öyleyse adaletten dönüp hevalarınız yani tutkularınıza uymayın. Eğer dilinizi eğip büker, sözü geveler ya da yüz çevirirseniz şüphesiz Allah yaptıklarınızdan haberi olandır. Ey iman edenler! Adil şahitler olarak Allah için hakkı ayakta tutun. Bir topluluğa olan kininiz sizi adaletten alıkoymasın. Adalet yapın. O takvaya daha yakındır. Allah'tan korkup sakının. Şüphesiz Allah yapmakta olduklarınızdan haberi olandır. Hak ile ilgili olan ayetler şöyledir. Mallarınızı aranızda batıl sebeplerle yemeyin. İnsanların mallarından bir kısmını bile bile haksız yere yemek için onları hakimlere rüşvet olarak vermeyin. Yetimlere mallarını verin. Temizi pis olanla değişmeyin. Onların mallarını kendi mallarınıza katarak kendi malınızmış gibi yemeyin. Çünkü bu büyük bir günahtır. Zalim olmaması ile ilgili ayetler. Şüphesiz ki kafir olan ve zulmedenleri Allah bağışlayacak ve onları bir yola hidayet edecek değildir. Seçeceğimiz önderin nasıl olması gerektiğini ve özgür irademizle kendi önderimizi seçmemiz gerektiğini kısaca bahsettik. Ben bunları anlatarak kendi üzerime düşen vazifeyi yaptım ve bildiklerimi sizlere de aktardım. Ayrıca belirtmem gerekiyor ki gündeme şöyle bir baktığımda bazı din adamlarının insanları galyana getirdiği, onları nefret dolu söylemler ile bilerek veya bilmeyerek insanları birbirine düşürdüğüdür. Bu İslam adına çok büyük bir yanlıştır. İnsanlar aralarında fesat çıkarmak dinen haramdır. Her ne olursa olsun böyle sözde din adamlarına uyarak kendi aranızda düşmanlık beslemeyin. Bilmemiz gerekiyor ki vatan bir bütündür ve vatan sevgisi de imandandır. Kendi aramızda düşmanlık çıkarmamız dışarıda bekleyen gerçek düşmanlarımız için büyük bir fırsattır. Bölünmek Müslümanlara yakışmaz. Aksine birleşmek Müslümanlığın alametlerindendir. Bizler bu dünyada geçici olan insanlarız. Kıyamete kadar devam edecek olan Allah'ın göndermiş olduğu İslam'dır. Biz yaptığımız her yanlış davranış veya her yanlış söz tertemiz olan dinimizi karalamaktır. Ve bunun hakkını ne bu dünyada ne de ahirette verebiliriz. Lütfen herkesten rica ediyorum. Kendi iradenizle araştırdığınız ve doğru olduğuna inandığınız tarafa oyunuzu veriniz. Kin dolu hiçbir söze itibar etmeyiniz. İster Müslüman olun, ister olmayın. Mesele vatan meselesidir. Bölünmelere veya çatışmaya yönelik sözlere kanıp vatanınızı öfkeniz yüzünden bölmeyiniz. İnanın veya inanmayın. Herkes için sözlerimi şu hadisle bitirmek istiyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle söyledi. Kardeşine yardım et. Zalim ya da mazlum olsa dahi yüzüstü bırakıp gitme. Bir adam şöyle söyledi. Kardeşim mazlumsa zulmü ondan def ederek ona yardım edeyim. Ancak zalim ise başkasına zulm ediyorsa nasıl yardım edeyim dediğinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle söyledi. Onu zulümden alıkoy. Zulmüne engel olursun. Şüphesiz ki bu ona yardım etmektir. Me'asselame.